Erdoğan'ın eski adamı felaketini duyurdu. Kaosa zemin hazırlıyorlar. Erdoğan'ın bir vakit en yakınında olan, A K P'nin kurucularından Kemal Albayrak, iktidara çok sert tepki gösterdi. İktidarın kaosa zemin hazırladığını söyledi. Türkiye'de zam furyası aralıksız devam ediyor. Geçim derdi vatandaşı, her geçen gün işin içinden çıkılmaz bir hale sokuyor. AK Parti'nin kurucularından ve eski milletvekili Kemal Albayrak iktidara yönelik eleştirilerde bulunarak, adeta açtı ağzını yumdu gözünü. AK Parti iktidarına acil istifa edin çağrısında bulunan Kemal Albayrak, uzlaştırıcı bir yönetim gelmeli. Seçim çözüm yoludur. Ülke yönetilemiyor dedi. İktidarına üslubuna dikkat çeken Albayrak, kaosa zemin hazırlıyor. İktidar çıkmaz sokakta, kurumları değersizleştirdi. Yazık, yaşanmaz bir ülke yaptılar ifadelerini kullandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeleri süren ve muhalefet tarafından sansür yasası olarak tanımlanan, basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi, tepkilere rağmen AK Parti ve M H P tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilmek isteniyor. Kemal Albayrak, bu yasanın ileride AK Parti'ye uygulanabileceğini belirterek, çünkü her alanda halkı yanıltıcı bilgilerin kaynağı iktidar mensuplarıdır. Vay iktidarın haline! Halkı yanıltmadığı alan kaldı mı? Hele geriye işlerse yandı değerlendirmesinde bulundu.